Birliğin geri kalanının Yunanistan temerrüdünden nasıl korunacağına dair planlamaya başlanacağı söyleniyor. Son dakikaya kadar bekleme ve görme eğiliminde duruyor piyasa. Wolfgang Schäuble, Alman Maliye Bakanı, diyor ki %50-50 görüyorum şu an itibariyle çözüm şansını. Diğer taraftan Çipras da bir şekilde uzlaşma ümidini koruduklarını aktarıyor bugün yaptığı açıklamanın detaylarında. Buradan bir başka önemli habere de göz atmakta fayda var belki. Euro bölgesindeki krediler %0.5'lik bir artış var. Belki günün en önemli haberi ve son 3 yılın en yüksek kredi artışından bahsediyoruz. Dolayısıyla üzerine konuşmaya değer, hedefli LTRO'ların belli noktadan sonra işe yarayıp yaramadıkları konusunda önemli sinyallerden bir tanesi olması beklenebilir. Amerikan vadeli işlemlerine göz atalım. Avrupa borsalarına baktıktan sonra orada 0.2 Dow Jones ve S&P 500 vadelilerini yukarıda görüyoruz diyelim. Rakamları paylaştıktan sonra Ozan Özkural'la sohbetimize başlayalım. Ozan, ne olacak bu Yunanistan'ın hali?
<laughs> Bu ayın hatta yılın sorusu herhalde. Vallahi çok zor tabii. Çünkü bu iş tamamen ekonomik değil. Ekonomik olsa şu ana kadar çoktan çıkmaları gerekirdi. Kendi çaplarında haklı oldukları yanlar da var. Yani parti olarak baktığın zaman. Özellikle bu emeklilik üzerine çok odaklandıkları için tabii sosyal bakımdan çok zor bir olay. Yani sen birine yıllar boyu iyi veya kötü, doğru veya yanlış o hakkı veriyorsun. Sonra almaya kalkıyorsun. Yani kolay kolay politikacıların yapabileceği bir olay değil. Çünkü emekliler ve özellikle Yunanistan'daki emeklilerin sayısına bakarsan oy demek. Dolayısıyla zor bir durum. Ama yani sonuçta bu duruma kendi kendilerine geldiler. Bunun bir şekilde çözülmesi lazım. Bence Merkez Bankası ve IMF ve Troika doğru olanı yapıyor. Yapmak zorunda. Çünkü olur da Yunanistan'a bir şekilde başkalarına veremeyecekleri veya vermedikleri bir şey teklif verirlerse bunun sonu Portekiz'den başlar, İspanya'ya gider, İtalya'ya gider, hatta başka yerlere gider. Yani hem IMF'nin kredibilitesi olarak hem Avrupa'nın bütünlüğü olarak çok önemli bir karar. Tabii ki de kafalarındaki en büyük korku Avrupa'daki Almanya olsun, Fransa olsun ülkelerin Yunanistan'ın çıkması demek aslında biliyorsun Avrupa Birliği'nin bir kuralı var. Hani girince çıkamıyorsun.
Evet.
Hani geriye dönülemez bir ilişki. Hani bu yollarda beraber yürüdük tarzı şeyinden.
O yüzden zaten çıkışı planlanmamış bir senaryo.
Kesinlikle öyle. Bu olursa aynı zamanda başka ülkelerin de çıkmasına kapıyı açıyor. Ben şöyle düşünüyorum. Bu hani A planı, B planı, C planı diyorlar ya. A planı biliyorsun yani tamamen her şeyin zamanında olup bir şekilde bu bailout'un çıkması. Bence onun pek fazla bir ihtimali yok. Yani geldiğimiz zaman açısından yok. B planı bir şekilde gene Yunanistan'ın Troika'nın vermiş olduğu kurallar çerçevesinde bunu yapmayı kabul etmesi ama zaman olarak IMF ödemelerini biraz daha ertelemesi.
Daha mantıklı bir plan olabilirse. C planı da Grexit.
Burada biraz önce Amerikan Hazine Bakanı Jack Lew'un açıklamalarını gördük. Jack Lew diyor ki Yunanistan'ın bu acı reçeteyi kabul etmesi lazım. Dünya ekonomisinin yeni bir şoka ihtiyacı yok. Bu noktada aslında Yunanistan'a en fazla destek verenlerden bir tanesiydi Amerika Birleşik Devletleri. Olası bir Rusya yakınlaşmasının önünü engelleyebilmek adına da jeopolitik anlamda da siyasi anlamda da verilmiş bir destek. Fakat öbür yandan değerlendirecek olursak da artık bir yerde IMF'yi ikna etmek için gerekli olan adımı atma zorunluluğu doğmuş gibi görünüyor Yunanistan'a. Her iki tarafta şakasının olmadığını gösterdi ama mesafe hala var taraflar arasında.
Yok, kesinlikle var. Ve bence bu Yunanistan'ın yani Syriza'nın amatörce bir politik parti olmasına da kaynaklanıyor. Yani sen kendi partinin içinde hani ultra solcu komünist bir tabanı tutarsan, tutman gerekiyorsa tabii ki de bunun kapitalist bir dünyayla uyuşması çok zor. Aslında Tsipras'ın en büyük problemi bu. Yani kendi ve Varoufakis yani orta yol bulmak istese bile iç tabanından gelen destek olmayacağı için kendi politik kaygıları da tabii bu işte faktör. Jeopolitik dediğin çok doğru bir konu. Hani Rusya, Yunanistan'ın Avrupa Birliği'nin içinde olması, ambargoların sürdürülmesi için Yunanistan'ın bir vetosu bile bunun olmamasına bir sebep olacak. Sırf bu konu zaten bence hani Grexit'e biraz daha böyle yakınlaşma ihtimalinin olduğunu da gösteriyor. Ama bence doğru, yani o reçeteyi kabul etmek zorundalar. Nasıl İrlanda yaptıysa Yunanistan'ın da yapması lazım.
Peki burada tabii şöyle bir tablo da var. Çipras hükümetinin de herkese, kendi içindeki her kesime de, kendi tabanına da, kendisine oy veren herkese de bunu anlatması gerekiyor. Aynı zamanda bunun Yunan parlamentosundan çıkmama riski de var.
Doğru.
Eğer burada gerçekten IMF'nin söylediği sosyal güvenlik kesintileri gerçekleşecek olursa. Buradaki kötü taraftaki senaryo, yani kurtarmama, temerrüt, ondan sonrasına ilişkin senaryo nedir? Ne kadar etkiler piyasaları?
Vallahi şöyle şimdi Yunanistan iç piyasasına baktığımız zaman bu sermaye kontrollerinden bahsediyoruz. Biliyorsunuz tabii.
Pazartesi gelebilir dedi. Mesela bugün hem UniCredit hem Credit Suisse aynı şeyi söyledi.
Pazartesi gelebilir. O aynen Credit Suisse açıkladı. Credit Suisse açıkladı.